Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Gamze Erçel ve ailesinden yepyeni muhteşem görüntüler getirdim. Gün içinde birbirinden güzel paylaşımlar yapan Gamze Erçel bugün haftalık paylaşımlarını yaptı. İşte sizler için bu tatlı görüntüleri bir araya toplayarak yayınlıyorum. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.